Bir adın kalmalı geriye, Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, Aynaların ardında sır, Yalnızlığın peşinde kuvvet, Evet, nihayet, Bir adın kalmalı geriye, Bir de o kahreden gurbet, Sen say ki, Ben hiç ağlamadım, hiç ateşe tutmadım yüreğimi. Geceleri koynuma almadım ihaneti. Ve say ki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi. Hele nihaven, hele bu selik hiç geçmedi fikrimden. Ve hiç gitmedi bir topak kan gibi adım içimi nehirlerinden. Evet yangın, evet salaş yalvarmanın korkusunda talan. Evet kaybetmenin o zehirli boğusu. Evet isyan, evet kahrolmuş sayfaların arasında adın. Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz nadan, biraz da hıçkırık tadı. Pencere önü melekşelerinde her akşam. Dağlar sonra oynadı yerinden ve hallaçlar attı pamuğu fütursuzca. Sen say ki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdan. Ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamamın. Yine de bir adın kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, nihayet bir adın kalmalı geriye. Bir de o kahreden gurbet. Beni affet. Kaybetmek için erken, sevmek için çok geç.